Duvardaki siyah beyaz fotoğraftan fırladı birden çocukluğum. Alıp götürdü bir anda beni dünlere, acısıyla, tatlısıyla mazide kalan güzel günlere. Bir daha gelmeyecek olana, dönmez ki dediklerime, özlediklerime, tertemiz esah günlere. İçimden bir şeyler akıverdi, ılık ılık ve bir hoş. Hep o fotoğrafta mı kalsaydım? Siyah beyaz ama renkli günlerde, her şeyin sahici olduğu dünlerde, yalanla kirlenmediğim sahici günlerde diye düşündüm. İnsanı yutan devasa koridorun duvarındaki siyah beyaz fotoğrafta çocukluğumu hatırladım. Kulaklarını çınlattım gelip geçenlerin, samimi sahici muhabbetlerin, dostlukların, sevgilerin. Ve yürüyüp geçtim. Dedim ki, giden gelmez ki geri.